Devit üç damla nedir? Ne için kullanılır? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Devit üç, D vitamini eksikliğinin tedavisinde ve önlenmesinde kullanılan bir takviye ilaçtır. D vitamini eksikliğinin önlenmesi ve tedavisinde, D vitamini eksikliği veya yetersizliği riski olan hastalarda spesifik osteoporoz tedavisine destek olarak kullanılır. Kemik mineral dengesinde ve bağışıklığın düzenlenmesinde rol almaktadır. Normal kan kalsiyum seviyesinin korunmasına yardımcı olup kemiklerin gelişimini düzenler. Dişlerin korunmasına ve sağlığına katkıda bulunur. D üç vitamini normal kas fonksiyonunun korunmasına katkıda bulunarak vücutta kasların normal bir şekilde çalışmasını destekler. D vitamini eksikliği, cildin yeterli güneş görmemesi ya da besin eksikliğinden kaynaklanan yaygın görülen bir sorundur. Osteoporoza veya kemik kırılganlığına neden olabilecek kemik yoğunluğu kaybına yol açar. Ayrıca diyabet, yüksek tansiyon, kanser ve multiple skleroz gibi otoimmün hastalıklara zemin hazırlar. Ciddiye alınmalı ve vakit kaybetmeden tedavi edilmelidir. Mide bulantısı ve kusma, ishal ve ardından gelen kabızlık, iştah kaybı, kas güçsüzlüğü, uyuşukluk ve halsizlik, vücut ağrısı, baş ağrısı, aşırı susuzluk hissi, sık idrara çıkma ve dehidrasyon, sıvı kaybı gibi zehirlenme belirtileri yaşayabilirsiniz. Almanız gereken dozu unutursanız doktorunuza danışın, unuttuğunuz dozu dengelemek için çift doz kullanmayın. Devit üçün ampul formu sadece D vitamini eksikliği sorunu yaşayan ve mide bağırsak emilim bozukluğu olan hastalarda kullanılır. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.